Ne yapıyor bu abi?
Ben biraz dayak yiyeceğim burada. Ignite aldım.
Tamam. Çok güzel.
Süpersin.
Ne yaptı bunlar ben
<laughs> İşte bu.
Helal.
anlamadım.
Ne oldu lan? Helal olsun. Güzel bu arada. Açılış başladı abi bot lane'den.
Büyü bile harcamamışsınız lan.
Çok kolay bir skordu.
Aa, ping'e bak.
Flash'ını mı alsak bunun adro sana şöyle zıplatsam.
Ben şeyden korkuyorum bu arada ya. Bir anda böyle Twitch'e falan vesaire bu tarz şeylere de sıkıntı gelir de bizim yayınlar patlar diye korkuyorum. Ya da ne bileyim işte oyunda ping çıkar falan.
Yok ya, Twitch'e gelmez zannetmiyorum.
Oyunda falan belki işte ping çıkar vesaire, anlatabildim mi? Umarım olmaz da. Benim Blue'yu almış bu arada, dızlamış, size gelebilir.
Yani milyonlarımız çok döver bu arada.
Benim Blue'yu almış, size gelebilir beyler. Bot lane.
Okey.
Dikkat edin abi.
Tamam. Biziyiz biziz.
O yüzden şey yapıyormuş demek ki çocuk. Ward atmaya çalışıyormuş.
Ward'um yok. Benim ward'um yok.
Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok.
Yapıştırıyorum ben.
Eray itmesen aslında var ya, onu var ya öyle bir keseriz ki susturla beraber kafasına sen şey atarsın W W.
Bu neye güveniyor?
Keseriz. Sen geliyor musun?
Ama çok önde lane. Yo yo, şu an gelmiyorum. Lane'in çok önde. Ben bota bakacağım bir.
Ben öldüm mü ya?
Adro bir şeyleri var mı? Flashlar mılaşlar?
Abi Lux'ın yok. Flash şu an. Ezreal'ın var.
Yo yo yo, çok derin, çok derin, çok derin.
Ah be, girersin zannettim kanka da.
Kanka flash yok ki. Flash yok ki. Ghost var.
Ha pardon pardon pardon.
Ghost var.
Kötü oldu bu.
Bir base'e gideyim.
Efe EQ ne zaman geliyor WQ? Bana call ver.
3 3 2 1 gel.
Geldim.
Abi dön dur, dur. Efe abi aldı.
Allah kahretmesin ya.
İyi ben.
Oğlum Ghost'umu niye açtırdın lan o zaman bana?
Senin Q. Ya
Gel Efe.
geliyorum bir dakika. Önce ben tanklayayım, ben öleyim.
Ace yok.
Girin kanka, öleceğim ben. Süper.
Helal.
Güzel.
Daha iki.
İşte bu güzel.
Good job.
Bana yardım lazım Raşlar.
Sıkıntı yaratıyor değil mi Kerem?
Olaf çok zor, evet.
Oğlum ben yanlışlıkla...
Char çok değişik ya.
Efe sen şeyi almadın mı? Konuşmayı kanka. Escape'in altındaki tuşu aldım demedim mi?
Hayır, Escape'in altındaki değil kanka. En sağdaki tire tuşu benim. Artının üstündeki. Numlock'un üstündeki.
Ben Escape'in altındaki şeye random basıyorum.
Aynen.
Neden basıyorum bilmiyorum. Aa Kerem, Kerem kaç, Kerem kaç.
Gördüm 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 gördüm.
Ölmezsin değil mi? Bir sıkıntı yok.
Çıktı çıktı da.
Tamam.
Bir daha deneyebilir bu.
Geldim.
Susturuyorum.
Aldın mı abi?
Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Süper, süper, süper. Oğlum 6 olmadan kill alıyorum. 6'dan sonra öf diyorum.
Boom.
Güzel.
Adro hazır mısın?
Hazırım.
Güzel.
Flash'ı da yok abi. Çok rahat keseriz bunu. Benim E W ile. Midi camplersen alırsın ki.
Ben gelirim ya.
6 oldu bu adam ya.
Kaçış skill yok ya, o yüzden dedim.
Kerem ben altı olmadan gelsem de kesemeyiz onu bu arada ya.
Abi Q kaçtı?
Evet, senin 6 olman şart.
Benim altı olmam evet şart ona. Aha. Oğlum botun durumuna bak.
Bir canlı biri var burada.
Evet.
Adro bir Q atsan ölmez mi lan sanki? Ah.
Abi sana bekletiyorum ama alayım ben bunu o zaman.
Ona erişmek zor ama. Geliyorum.
Al sen onu, al al.
Yoldayım. Ya alabiliyorsunuz alın tabii canım, o kadar da değil.
Kerem sana base'den geleceğim kanka.
Alev aldık mı peki
Ver.
Aa.
buradan beyler? Alev aldık mı?
Benim can bir.
Birer canımız var kanka.
Şurada şey var. Şurada şey var abi. Görüş de yok. Başlıyorum ben. Startı verdim.
Bizim bir canımız var kanka.
Olsun olsun alırız kanka. Size vurmayacak ki. Cam var burada. Erik var. Alev lan bedava.
Geliyorum.
Ezreal'a dikkat ama.
Vallahi görmedim biliyor musun adro,
Yo yo, Ezreal
Aman.
bakmıyordum.
ayıkmayacak. Ezreal ayıkmayacak. Farm var kulenin altında.
Geldik. Deadpool hoş geldin. Çok teşekkür ederim abonelik için.
İnşallah ya.
Tamam.
Süperiz abi. Süperiz. Benim hasarım daha çok kral.
Aldın onu.
Benim hasarım daha çok.
Helal.
Selamun aleyküm. Süper abi süper süper.
Ben de.
Tamam geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Adro ben kaldım.
Garen'in E skill'inin devamlı hasarı çok saçma değil mi abi ya? Gerçekten çok saçma şu devamlı hasar.
VP abi.
Bayılıyorum yani. Gerçekten bayılıyorum. Adro ADC oynarken korkuyor musun Garen'lerden karşına geldiğinde?
Abi ne oynadığıma bağlı ya. O Kai'Sa Vayne falansam korkmuyorum da hani kaçış yeteneği olmayan düz biçersem korkutuyor yani.
Bir şampiyonsa sıkıntıya sokabiliyor değil mi? Evet.
Tamam abi çıkalım, çıkmak için yapmıştık onu. Adam ne çıkacağız diyor ya.
<laughs>
Kim çıkıyor diyor yani.
Şunu da alsana. Şunu alsana adro. Bende bir şey kalmadı. Oğlum şey öldüm. Adro. Helal.
Oy.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ölmeyeyim ama.
Sen ne yapıyorsun ya?
Biraz gidiyorduk.
Ya kaç gidelim, kaç kaç. Kaç gidelim.
Ultin var.
Oto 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 hadi.
Ah, erken bastın ya.
Dedim ama
Ah be.
Aha, Eray geldi.
ya ora birazcık loz gibi diye. Eray geldi. Olaf'la beni araya kapattı. Gidemem oradan. Tamam aldın onu Eray. Gerisi sende artık kardeşim.
Yok. Hemen mi?
Gelemem.
Bota yürüsene kanka. Şunları bir hemen bir dızlayalım.
Yürüyorum. Bota koşuyorum. Bota koşuyorum. Bota koşuyorum.
Neyse. Olaf ölmeyeyim. <laughs>
Can mı kasmış Lilia bu arada? Yo üzerinde can eşyası da yok. Niye ölmedi lan o lavuk?
Burası wardlu, buradan dolanabiliyorsan arkadan gel kanka, biz ittiriyoruz hızlı bir şekilde lane'i.
Yoldayım. Arkadan geleceğim kanka. Arkadan geleceğim. Şeyim de yırtıcım da var.
En arkadan ama, en arkadan. Ha bekle orada kanka, hemen ittiriyoruz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi yerdeyim.
Ev zaten itti.
Çok iyi yerdeyim.
Lux'ın flash'ı yok aynen.
Hazırız.
Ben gireyim, ben gireyim.
Oğlum bu ne lan?
Abi yanlışlıkla bende kaldı bu. Dikkat.
Aa kim geldi?
Bak buna da yapabiliriz bir şeyler.
Çok saçma ya.
Güzel.
Güzel.
Ona da bakıyorum. Okey.
Aa, yakalandım. Yardım lazım beyler.
Yoldayım.
Smite'ım yok.
Yoldayım.
Oo.
Aa, Eray tost, Eray tost, tost.
Geldik geldik geldik.
Abi, total oldu.
Ha, Eray
Oha oha, kaçın kaçın kaçın.
Geldik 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 geldik.
tost oldu da biz geldik.
Olaf'a kadar getirmişler.
Biz varız abi, biz varız, biz varız.
Olaf'a kadar getirmişler oğlum.
Geldim geldim geldim. Geldim kanka. Bana ne oldu lan?
Tamam, ayırdım onları.
Ez de burada, Ez de burada. Smite'ım hala yok. Smite'ım hala yok. Drake istiyorlar. Drake istiyorlar. Drake'e dön. Dön Drake'e. Vermeyelim.
Sen dön dön, sen dön, ben tankım.
Tamam.
Aldık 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 aldık. Kaçabiliriz bence.
Ultimon. Ultimon.
Kaçabiliriz. Buranın devamı Loz gibi.
Tamam.
İzliyorum Slow'dan. Slow'dan izliyorum abi.
Kaçın abi siz kaçın.
Tamam. Kaç abi.
Tamam.
Ben kaçtım.
Bir şey diyeceğim. Var mı buraya birileri gelecek falan? Yok yok yok.
Okey. Ben çıktım.
Ay yeme yeme.
Ben çıktım, dikkat.
O.
Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar, yeni gelenler. Böyle böyle yavaş yavaş LJ'yi kastıracağız. Şu anda haberiniz olsun, challenge var. LJ'ye demişler ki izleyicilere, kaç kill alırsan o kadar donate. Amacımız Raşit abiyi kastırmak. Sivir aldık. Koşsun diye lan 9 kill aldım. <laughs> Yani daha çok bırakmam lazımdı. Unuttum. Artık daha dikkatliyiz. Bakalım rekor falan kırabilecek miyiz? Ne kadar gelecek donate?
Eray gerildik ama <laughs> sonuç alamadık kardeşim.
Abi ultim var. Ultim var. Onu al gel abi.
Gerildik ama sonuç alamadık. Tamam, alıyorum geliyorum abi.
Gelip gelip bıraktılar adamlar.
Ben bu arada bir tane daha base atarsam kanka sıkıntı çok büyük biliyor musun base'i koyduktan sonra.
Bir gevşetmediler, geliyorum.
O neyi nasıl ara lan adro?
Ah be.
Ha, bir can kaldı.
Yakında.
Ben yine bıraktım ya. <laughs> Bilsem devam ederdim.
Aha.
Aha bulduk bulduk, hazine bulduk, hazine bulduk.
Geliyorum.
Hazine bulduk abi, hazine. Swain bunu korumaya gelir diye tahmin ediyorum.
Neredesin abi?
Gerçi canı çok az ya.
Gelirse atarım kucağına. Çok az canı var kanka.
Atamazsın, öyle bir vurursun ki tek yer kanka. Adro çocuğu sakat bıraktı gönderdi. Efe şeye gidelim keselim.
Eray iterse oynayalım onu.
Aha mide bak, mide bak, mide bak.
Tamam tamam.
Gel gel mide bak, mide bak. Vereceğim bir şeyler.
Koşuyorum koşuyorum.
Adro geliyorum. Adro.
Helal.
Ho!
Adro'ya baksana sen ya.
Ah.
Adro'ya baksana ya.
Abi aman dikkat.
Burada değiller ki. Aa, görüş var görüş.
Lux da orada. 2 kill var orada. Eray ulti atsana şuraya. Ultin yok.
Yok.
Bir görüş lazım, bir şey lazım oraya ya. Bastım ya Ghost'u. Bastım Ghost'u abi.
Bas, ben de zıplayayım. Ben de zıplayayım.
Tamam.
Kanka ona vakit yok.
Al abi. Ah be.
Oğlum bunlar benim challenge'ımı mı biliyorlar?
Ölmedi be yarım saat.
Niye benden
Gel
Abi bunlar...
böyle kaçıyorlar lan?
gel gel. Gel gel mide gel. Mide bak, mide bak Raşit, mide bak.
Gel gel gel.
<clears throat> Geldim.
Aa, ince yolu açmışım.
Ah be.
Ölmedi ya.
Ah be.
Çok enti.
Oğlum kule öldürdü beni. Allah. Aa dodge.
Lile geliyor, Lile geliyor. Buradan Lile geliyor.
Her yerden bir skill geliyor abi.
Çalılar temiz.
Bir çıktım.
Süper.
Dikkat.
Aha.
Adro dikkat et, uzaklaş.
Güzel.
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 Hadi base.
Güzel.
Abi.
Namluku yanındaki tire var ya. Kapattım mı lan yine?
Ya şu pislik kapatmadım da kanka, şu pislik
Abi yanındayım, yanındayım,
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
beni deli etti ya.
yanındayım.
Geldik, geldik, geldik.
Vursa
Alıyordu
Beyler adam beni
kesiyorum bu arada.
ha.
öldürecek.
Aa vursa.
Ya bir risk alıp bıraktım he.
Adam beni öldürecek.
Keşke devam etseydim ama yine de sen de güzel.
Hayır, ruh hastası çok vuruyor. Normal vurmuyor şu anda.
Harbi. Doğru.
Bende ulti yokken güçsüzüm ben şu anda. Şey değilim. Öyle fighter değilim. Ulti lazım bana. Orada adama şey yaptın ya Eray, kapattın ya. Ultiyi nasıl spamlıyorum kafasına biliyor musun? Yetişmedi anasını satayım ya. Deli oldum orada.
Aa ben de ulti kapatamamışım, onu fark ettim. Bir tık daha geri atmam lazım.
Yetişemedim. Blok yedim, bir şeyler oldu. Lux E'si geldi falan. Çok slow yedim ama unlucky oldu.
Benim de hatam arası.
Olur olur.
Oy.
Bizimkiler yardılar ya bot lane olarak. Adro'ya yeni support'unu mu buldu
Ah be.
Yer
yoksa?
Yeni doğum ya.
yoktu valla.
Yeni doğum abi.
<laughs>
Kill çalmıyor. Tertemiz oynuyor. Bir canları bana bırakıyor. Gel ADC'm vur diye abi. Gençleştim resmen.
İçtim resmen. <laughs>
Eray neler duyuyoruz ya? Ne diyorsun buna Eray?
Abi bir şey demek istemiyorum.
Bak yine killimi çalmaya çalıştı bir şey demeye çalışırken burada.
Şu an çünkü mid lane oynuyorum şu an. Yani çok normal değil mi hocam? 14 killim var benim 4.
Bak bir şey göstereceğim. Size bir şey göstereceğim. İzliyorsunuz mu?
İzliyoruz abi.
Oy.
Oo, harcıyor ya kanka.
Helal.
<laughs>
Abi. Hoş.
Ejderhamız var bu arada 10 saniye.
Abi gel gel Lux'ı da keselim.
Bu arada arkadaşlar biz Efe abiyle ilk defa bot lane oynamıyoruz. Biz 2 yıl önce de bot lane oynadık Efe abiyle. Yani oynadık. Daha önce de oynadık. Bu ilk oyunumuz değil.
Hatırlıyorsun değil mi benim o Braum'u?
Yani.
Braum Kayısı'yı. Çocuğum gibi
Aleykümselam.
Ondan da var bir uyum yani.
korumuştum seni.
Eskiden gelen.
Annenmişim gibi koruyordum seni Adro.
Bir önüme geçiyor, fren atıyor, kendi ölüyor, bir şeyler yapıyor yani. Bu burada. Ne oluyor?
<clears throat> Kalabalıklar bu arada ya burada. Beyler kalabalıklar.
Evet, bu birazcık.
Ah Adro Allah razı olsun.
Rakip red çıktı bu arada.
Geliyorum Adro.
Abi çok güzel, bunu alalım.
Alabilirsin sen.
Üçü az önce beni kovalıyordu.
Ben birini teklemeye hazırım bu arada. Kimi tekleyelim chat? Şöyle bakalım. Lux'ı aldım ben adro.
Tamam.
Ne diyorsun?
Aldın abi. Al.
Ulan flashladı ya.
Flash'ı da yok. Daha rahat alırsın artık.
Bu nasıl bir killeme şekli lan?
<laughs> Çok eforsuz bir skor oldu.
<laughs> Bu nasıl bir killeme şekli? Aa Lilia. Efe Lilia'yı keselim.
Olaf'ın ghost'u yok.
Yetişemezsin ki ona.
Arkandayım, arkandayım.
Ben Lilia'ya tek atıyorum Kerem.
Her zaman.
Direkt zınk diye tek atıyorum. Gale Force var ya.
Hemen arkandayım kanka.
Bu ne Adro? Ne yapıyor?
Sen şuradan dolansan da ben buradan sana ittiriversem diğer taraftan kaçmasa.
Kanka istediği yerden kaçsın ya, yakalarız.
Ben yukarıyı kapattım.
Ben de kapattım.
Ben kapatmadım daha şu an.
Ah.
Kapatmaktayım.
Arkadaşlar kapattım.
Yetişemiyorum.
Bir slow daha atabilirim.
Hız verdim, hız verdim.
<laughs>
<laughs>
Tüm takım seferber oldu.
İffet, İffet abi, adama iffet yaptık.
Vallahi billahi iffet.
İffet oldu adam.
Lilya Gül'ün suçu ne? <laughs> Vallahi billahi.
Yanlış ya, yanlış kule kanka. <laughs> Oyunun en çok kasmış elinin kulesine vuruyordu suçu. Aha Allah kahretmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika dur.
Abi o
10
Olaf
güçlü, çok güçlü
bebek.
sen olmazsın.
o.
Kaçıyormuş gibi yap, dön bir anda.
Olaf sen olmazsın. Sen olmazsın.
Can eriyor. <chuckles>
Sen olmazsın.
Tamam.
Birazdan ona da tek atacağım bu arada. Ama şeyi var, zamanı var abi onun da.
Abi.
Hepsinin bir zamanı var. Ona da tek atacağım yani bu arada.
Aha, aha, gel gel gel.
Aha.
Şu an burası base gibi geliyor gözümün.
Tuttuğumuzu tekleriz zaten şu anda ya.
<chuckles>
Bura bizim base zaten.
Aha gel gel.
Aha.
Aha.
Hocam uyan uyan geldik.
Nasıl?
Aha nice nice nice.
Nasıl vurmadım
Hayda.
Ya
bile?
Olur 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 olur.
rezalet ya rezalet.
Olur sıkıntı yok olur. Olur sıkıntı yok. Terbiyesizlik yaptı
Abi bekle bir
Vurmadım bile.
adam, çaldı killimizi ya.
büyü alayım.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya işte abi. Ah!
Abi.
Buraya bakıyor musunuz?
Abi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Help me.
Bir şey diyeceğim. Efe bir kaldır öldüreyim.
Aha burada.
Swain'e gel ya.
Geldik.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Buraya yardım lazım. Adro'ya yardım lazım.
<laughs> Ya bu nasıl bir anlatma şekli?
Abi nasıl gözümüzde canlandı?
Hayır.
Abi koşturdum bir ama.
Bekle bekle.
Ulan ooo!
Aa yetişmedi lan Gale Force yetişmedi. Lan. Bir
Bırakın
Adam ışını
dakika.
lan kardeşimi.
Samuray hoş geldin.
Oraya nasıl gireceğiz?
Bırakın lan danayı.
Abi flash yok. Tanktayım.
Aha.
Efe çık oradan. Efe seni kesmesinler.
Kardeşim nereye çıkayım? Nereye çıkayım? <laughs> Sinirlendim bir an, o Lux'ı kesmem gerekiyordu.
Allah.
Dikkat.
Kendimi göstermediğimi zannediyorum ama gözüküyorum herhalde ben bir yerden.
Şurada mama var.
Gözüküyorsun, gözüküyorsun
Bir
Bir dakika.
evet.
yerden görmüşler.
Adamlar skill atıyor kafamıza.
Challenge için düşmanları birleştirdiysek ne mutlu bize. Ya geçen... Aha! Yat kardeşim.
Güzel.
İstediğin kadar Swain ol yani.
Ya Kerem.
Aha arkada Olaf bekliyor.
Ama burada bak bak bak.
Arkada Olaf bekliyor.
Tamam.
Beyler Olaf'a kapat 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 kapat. Allahu Ekber bu ne lan?
Oğlum ne vurdu lan?
Yetiştiğim gibi attım bitkinliği bu ara.
Oğlum bu ne lan böyle? Hayır hayır çok iyi de. Bitkinliğin timinginde sıkıntı yok da adam ne vuruyor oğlum öyle?
İllegal şampiyon. Level diff de yok oğlum aramızda. 14 ya.
Dur dur kanka, çıkın, kesmeyin hepsini.
Tamam. Benim olmama az kaldı bu arada. Ya şey alabilirdim direkt. Ebedi alabilirdim chat direkt de. Ebedi aldığınızda şöyle bir sıkıntı oluyor abi. Yaşayamıyorsunuz. Şu ikisiyle birleştirdiğinde çok uçuyor. Udyr build'i gibi düşün Eray.
Adro ben...
Doğanın kudretiyle ölü adamın şeyi zırhı.
O
Oğlum, tek yedi lan şey. Lux. Yanlışlıkla tek yedi adam. Şakasız yani.
abi hem büyü direnci hem de zırhın da oluyor üstüne.
Aynen. Zaten bu build benim gözümde troll değil abi. Tank oluyorsun. Ben normalde bu build'in orijinalinde Gale Force'tan sonra şu AD eşyası var ya çıktım bak Mortal Reminder.
Efe abi üzgünüm.
Bu ikisini alıyorum. Gerisi full tank oluyor.
Geldim, gördüm gördüm.
Sıkıntı yok ya.
Dayan.
Ama ebedi ekleyeceğim bu maçı.
Sıkıntı yok ya.
Allah. Efe abi kurtaracağım seni.
<laughs>
Arkadaşlar tahsildar falan almadım. Killerin bize kalmaması lazım. 17 killim var. W'de kalıyor, Q'da kalıyor, bir şeyde kalıyor. Tamam mı? Yani hallettik şu anda. Şu anda tahsildar almadık. İşlevsel bir eşya aldık. Bu sayede dur. Abi gel, abi gel ulti atayım, koşalım oraya gel.
Kalkan da mı ekledin?
Geliyorum geliyorum. Buradan atmasan oradan atsan daha mı iyi olur?
Tamam, yaklaşınca atacağım, yaklaşınca atacağım.
Kaybettiler zaten.
Çara kalkan ekledin.
Bakacağım.
Eray, Adro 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 arkadayım. Lili'ye geliyor bak onu tekleyeceğim gelirken.
Abi buraya 2 kill var.
Bekle Lili'ye ite ite geliyor. İte ite geliyor.
Beyler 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 arkayı görün.
Zonya'sı da yok.
Allah aşkına arkayı görün.
Adro, Adro bas.
Hadi.
Adro bas.
Raşit abi ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Oy.
Burada Lux Swain var abi.
Geldim.
Bak buradalar tam olarak.
Doğuyorum, teleportum var.
Swain'e geliyorum arkadan. Swain'e arkadan geliyorum. Adro.
Abi olabildiğince gelmeyelim.
Önündeyim.
Yavaş oynayalım. Raşit abi oynayalım.
Tamam sen kaç sen kaç sen kaç. Sen kaç.
Tamam. Canlarını bir bıraktık. Burada varlar.
Gel abi.
Canlar bir. Flash yok Swain'in.
Görüş de verdim abi. Siz de orası.
Oy.
Koş koş koş. Oh.
Bana gelme Olaf. Gel bana.
Ultin yok kanka.
Oğlum kesemiyoruz. Mortal Reminder'ım var bir de lan.
Q bas.
Ya şaka mı ama ya?
Oğlum vurulmuyor. Oğlum ölmüyor lan. Ölmüyor.
Adro.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum, onu öldürelim.
Ya abi sen de vuruyor vuruyor.
Adro yanlışlıkla 18 kilo almış.
Harbiden ya. Vallahi çok iğrenç bir şey.
<laughs>
Ne oldu abla?
Duruyorum kesemiyoruz diyorsunuz. Bir tane atıyorum adam ölüyor.
Vur vur. Adro. Olaf'ı gördüğün her yerde vur kardeşim. Acıma.
Tamam full vuracağım Olaf'a.
Olaf çünkü Olaf normal değil abi.
Ölümüne vuracağım.
Öldürene kadar vur Olaf'ı. Kime kaldığının önemi yok Olaf'ın.
Vallahi iğrenç.
Yo yo o beni kesemez ki ben istemediğim sürece. Oo!
Gidiyor.
Olaf merhaba.
Yat.
Helal.
Yat, benim ultim sana kalın gelir.
Oy.
Benim koşturmam var.
Yat kardeşim. Aha.
Koşturmam var.
Lux'ı aldım, Lux'ı aldım, aldım, aldım Lux'ı.
Koş koş koş.
Mid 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 mid'e dön.
Oy mit mit.
Abi mid'e.
Gel gel.
Onu al, mid'e
Flash
Abi gel bir de gel.
gel.
yok Raşit, gel gel.
Tamam.
Bir de gel. Ben koşturacağım seni gel.
Aldım, aldım, geldim, aldım, geldim. Geliyorum, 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 geliyorum.
Şuradan gel abi.
Geldim.
Soladım.
Bas speed'i kardeşim bak. Garen'e bak be. Psikoloji bozar bu Garen. Selamun aleyküm. Dön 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 Mevlana gibi.
Güzel. Lilia var, Lilia var.
Tamam bu da çok. Aa ben Lili'ye koşuyorum.
Lilia gel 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 gel.
Lili'ye koşuyorum.
<laughs>
Dur, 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 önünü kapatacağım.
Eray kapat yine kapat hadi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Adam kill kadar donate dedi. Art niyet hissediyorum bu yaptığımızda şu anda. <laughs> Bunda art niyet hissediyorum.
Abi al.
Bu ne abi?
Güzel.
<laughs>
Ulan vallahi art niyet hissediyorum. Yapmayalım yeter.
Donate de abi, sonrası izle olsun.
Mit mit mit.
Gel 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 gel.
<laughs> Gel gel. Kapat kapat kapat.
Allah.
Güzel güzel. Ya Garen ne vuruyor ya? Ne vuruyor abi?
Kaçta koştuğumuzun farkında değilsin galiba kardeşim.
Aha, Lux'e attı.
Oha. Abi.
Güzel.
Tamam.
Aha.
Lux tek mi attı?
Bana tek attı.
Orası sıkıntılı ya. Adromuz yok.
Tamam geliyorum.
Çıkalım.
Lux'ı vereceğim size. Lux'ı vereceğim size.
Tamam tamam. Bu da tek yiyor ki.
Helal.
Bu da tek yiyor. Beyler burası biraz şokamelli. Ben söyleyeyim kaçalım abi.
Ha, bana gel, ultim var. En kötü geri gireriz.
Swain'e doğru, Swain'e doğru. Ama şeyi vermeyelim. Kerem'i vermeyelim.
Beni vermeyin, beni vermeyin.
Kanka CC yemiyor.
Geriliyorum.
CC yemiyor.
Çok çok vermeyeceğiz lan Kerem'i. Amına koydum. Gel lan buraya.
Beni ver.
Adro geldi.
Adro. Adro.
Adro yarıyor. Adro vur. Adro, Adro vur.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu da yattı, bu da yattı.
Oh.
Ulan ultiyi
Ay.
Oh.
koyamadım ona. Onu da alacaktık da.
Oy.
Güzel güzel.
Ay bak bir tane vurup vurup geri kaçıyorum bende kalmasın diye. 18 kilim oldu. 18. Yani.
Ya.
Şerefsiz seni.
Güzel.
Beyler ebedi geldi bu arada. Geçmiş olsun. Maç bitti abi.
Abi 28 yeter bence ya.
Güzel.
<laughs> Bence de yeter. Art niyet hissediyorum dedim ya yaptığımızda.
O 30'layalım bitsin ya. 30'layalım bitsin. Ne diyorsunuz?
Aynen aynen.
Düzleyelim bitsin mi? Okey. Tamam bir ebedi alayım geleyim o zaman.
Aynen düzleyelim.
Bir ebedi alıp geliyorum abi serisinden.
Ebedi ilk şey kritin 60 oluyor mu?
Hadi.
Tabii ebediyle kritik atmış oluyor da yani yağ gibi oluyor abi.
Ha.
O dakikadan sonra yağ gibi oluyor. Şimdi ebedinin üstüne bir tane de sıvışma. Tamam. 3200 yanım var tankım bu arada. Bu build'de kimse trolleyemez ya.
Nasıl garip bir build harbiden. Ne ararsan var.
Değil mi? Her şey var bu build'de. Elomuz ne şu anda? İlk 10 maçı atıyoruz arkadaşlar ya West'te. İlk 10 maçı atıyoruz şu anda. Hesapları transfer ettikten sonra alalım.
Şunu almadık mı ya? Bunu aldık mı?
Evet, ultim var. Olaf'a bitkinlik atacağım.
Ben tanklayayım da sen çok vur. Ben arkama geç de ben tanklayayım, sen çok damage at.
Ben arkaya bakacağım.
Tamam.
Lux ultisine dikkat.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hazırız.
Adro bassana bir hız.
Hazırız, let's go.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oha! <laughs> Oha!
Sollayacağım. Önüne taş koydum.
Ha,
Abi
Oha abi
buradayız.
burayı görmen lazım ama.
oha. Gördüm.
Ben zaten öleceğim, vurabildiğimi vurdum.
Of.
Lan E!
Penta
E
Çok iyi.
penta. Ananı
gelmedi bir türlü, E gelmedi. Öldüm ben öldüm. Bana döndüler bir anda 2K vurdu.
Adam penta attı lan.
Penta atıyor lan adam.
Ezreal penta mı attı gerçekten?
Atmadı, daha atmadı, daha atmadı.
Daha atmadı.
Kerem var bizde oğlum.
Atmasın kanka.
Kerem yiyecek onları ya. Kerem yedi onları ya. Kerem ısır onu ya Kerem. Kerem'e baksana her yerden <laughs> skill atıyor.
Al.
<laughs> Karşı iki kişiye karşı. Kerem hadi oğlum.
Kerem küçülürse sıkıntı çıkartacak.
Al.
Evet o da onu bekliyor da.
Normalde tam tersi olur ama.
Ay.
At.
Ultiyle kapatacağım.
Oğlum maçı vereceğiz lan sanki.
Ben hazırım.
Ben öyle hissettim bir.
Hazırım.
Evet sıkıntı yani.
Aa bu tek. Aa Lux da tek.
Aha sıkıştı, çok güzel sıkıştı.
Olaf'a dön, Olaf'a dön, Olaf'a dön.
Tamam flash yok.
Kandır bir anda.
Ignite'ını bıraktım şunun, hadi be oğlum.
Beyler geldim Olaf'a gel, Olaf'a gel, Olaf'a gel. Koydum ultiyi. Swain'e dön.
Swain.
Uyuyoruz. Uyuyoruz. Ezreal'ı görün. Tamam devam abi buna.
Swain.
Tamam güzel abi. ADC'miz çok güzel pozisyon aldı.
Bastım Ghost'u, gastım. Tek yiyecek abi, tek yiyecek.
Solladım.
Benden kaçamaz.
Ben kadim hazırlıyorum size. Ne olur ne olmaz. Gidin siz, ben kadim aldıracağım.
Bitti bitti.
Al.
Tamam.
Nice.
Çok iyi.
Tamam. Bu arada sıkıntılıydı biliyor musunuz mu? Burada yani gülüp eğlenseydik kaybederdik.
Evet.
Harbi.
Şakasız.
Şey full build olacaklar neredeyse.
Evet. Ezreal penta attı canım, o kadar ezilmiş adam.
Adam 2 kili vardı, penta attı.
Harbiden.
<laughs> Çok, çok garipti ya.
<laughs> 2-9'muş 7-9'muş.
Size bir şey göstereceğim.
Harbi çok garipti.
Size bir şey göstereceğim. 24 saniye sonra bir adam gösterin, tek atayım abi. İzleyin ama.
Tamam.
Kimse karışmasın. Kim mesela? Lilia. Ki bak donmuşu falan var bak. Bunlar var. Can veriyor falan. Bak 7 saniye sonra geliyor Lilia. Ama Olaf'ın karışmaması lazım tabii. Yapamayız ya. Olaf pislik yapar. Bırakmaz.
Abi biz
Evet.
Yaralım ya, yaralım.
şuralarda bekleyelim, bize çıkalım.
Yaralım yaralım. Yok yok, Olaf bırakmaz ya. O beni direkt fokusluyor gördüğü gibi Adro. Sana erişemiyor ya, bana vuruyor.
Anladım.
Aa ben seninle Lili'ye şey yapayım. Ultiyle <laughs> yalnız bırakayım.
Hazır mısınız?
<laughs> Fightlayacağız mı?
Oynayalım mı?
Fightlayacağız mı?
Ya biraz geride yapsak daha iyi olur. Ben yokum.
Önce bunu al.
Oha.
Oy.
Olaf'a çök.
Şu. Swain çok sıkıntı.
Olaf'a çökün. Olaf'a çökün.
Aha kapattım.
Aa sıkıştılar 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 sıkıştılar.
Allah.
Vur abi.
Güzel.
Tamam güzel güzel güzel. Gayet iyi fightlıyoruz.
Yavaş.
Gayet iyi fightlıyoruz.
Gel gel
Bir hit daha
Geldim abicim ben de.
gel.
atarsan öldü lan adam.
Lan ölmedi.
Beyler hazır olun, hazır olun, hazır olun, hazır olun, hazır olun, hazır olun.
Hadi tam yolla yolla.
Base'e mi gireceksin? Oğlum troll o troll.
Allah.
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
Vallahi itemedim. Yo yaktınız, yaktınız, yaktınız. Devam, devam yaktınız.
Tamam onlar yaksınlar, ben kuleye vuruyorum kanka. Madem base'den çıkmıyorlar. Çıkartacak bir şey yapalım onlara.
Abi.
Çıkarttım.
Helal.
Kestim çıktım lan.
Beyze girmiyorum dedi, girdi.
<laughs>
<laughs>
Gel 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 gel.
Abi hadi gel.
Geldim geldim geldim.
3, 2, 1.
Hayman var mı? Ha, yok.
Geldim.
Girin benimle.
Aa, aslanlı kal. Hadi oğlum.
Kestik kestik Adro'nu da.
Lan oyun bitmeyecek. Adro oyun bitmeyecek.
Hadi Adro.
Helal lan. Helal lan. Helal.
Maç bitmedi.
Biter lan biter. Biter biter.
Biter mi?
Yo, milyonlar bitirir ya.
Yo yo biter. Bitti kanka, baksana iki tane süper vuruyor.
Bitti bitti. Bak.
Bir dakika.
Ama süperler vurmuyor.
Aa, dikkatleri dağıldı.
Süperler salaklık yapmayın lan.
Tamam, arkadaşları geldi, dur.
Salaklık yapmayın lan, vurun base'i.
Of of.
Bitmedi bu arada. Yo yo bitmez, ben size söyleyeyim.
Şimdiki
40 dakika maç
Harbiden Elijah ölüşü.
fight bitti.
oldu bu arada.
Direkt koşalım ya.
Of.
Dümdüz koşalım, bitirelim.
Aynen aynen aynen.
Aynen koşalım bitirelim.
Bir fotoğraf da çekiniriz şurada. Doğan burada
Aa bir
Aynen.
hizaya girsin.
Bir şey soracağım.
Fotoğrafımızı çekilip.
Bence midde çekinelim.
Eskiden şey muhabbeti vardı. Dereceli esnekte 5 kişi girdiğinde karşına da 5 kişi geliyordu. Hala o yok mu abi?
Çoğu zaman. Çoğu zaman.
Ha
Ama 3'e 2 de veriyormuş artık.
bizim karşımıza yani hepsi pire olmayabilir değil mi adamların?
Evet.
Aynen biz adrolar işi girdiğimizde esnekte beşli takım var.
Bir de şöyle bir olay var. Yeteri kadar yükseltirsen Elo'yu full aynı adamları veriyor.
Hı hı.
Biz öyle çok ekiple kapışıyorduk.
Hmm.
Aynı ekiple defalarca.
Aa evet
Yine misizli muhabbetler başlıyordu yani.
West'te çok ekip vardır ya.
Aynen.
West'te çok ekip vardır. Bayağı adam gelir diye tahmin ediyorum.
Gel gel, bu fotoğraf çekineceğiz dedik. Gel gel.
Fotoğraf var, fotoğraf.
Midde çekinelim ya. Midde hallederiz.
Nerede?
Gel
Dur,
Burada mı?
gel. Kulelerin arasında çekelim şuraya.
lane sırasına göre. Lane sırasına göre.
Lane sırasıysa ben ortadayım hocam.
Tamam ben şuraya.
Bir dakika bekle, benim götüm biraz büyük.
Tamam. Minyonlar bir gitsin, minyonlar bir gitsin.
Hı.
Beyler alın SS abi.
Oy, çok iyi.
Altıma şey atıyor bak. Nice.
Hadi bakayım.
Let's go team.
Hadi.
Team
Koş koş koş.
Gaza geldim,
Zendogar.
Hız versene, hız
ulti açacağım. Şaka şaka.
Koş.
Hayır.
versene.
Koşun lan. Koşun oğlum.
Görüşürüz.
Lan Eray ne yapıyor?
Eray öleceksin ha, o kadar gitme.
<laughs> Lan var ya.
Bunu aslında Nexus'un orada yapmamız lazım
Üçüncü de açıldı bu arada beyler.
Beyler.
ya.
Aa.
Beyler direkt bak gelene gidene tek abi. Ezreal'dan başlayacağım. Adro hız var mı? Yaklaşınca hız versene Adro bana.
Abi demin attım bana hız basın dediniz diye.
Demin attı ya.
At at, let's go let's go let's go.
Attın mı demin?
Evet.
O zaman ben başladım abi.
Hadi bismillah. <chuckles>
Engage'e bak be kardeşim.
O nasıl bir giriş?
Şu bir. Aldım çıktım beyler. Kandırıyorum.
Arkadayım bak. Lili'ye bakın.
Gördüm. Geldim ona da. Dön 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 dön.
Al bunu.
Tokatı vur, tokatı vur. Ne yapıyorsun kardeşim?
Tamam bir dur.
Kral ne yapıyorsun?
Bak.
5 vuruyorsun oğlum. Canımız azalmıyor lan. Canımız azalmıyor oğlum.
Tamam.
Biraz hasar ekleseydim bari bu build'ine. Oğlum adamı niye ittiniz lan uzağa?
Kanka Q gelmemiş ya.
Adro ne yapıyorsun orada?
Oğlum base vuruyor lan bana, dur lan base vuruyor.
Lan lan lan.
Adro mu?
Bak yine öleceğiz ha. Yine öleceğiz ha. Bitir bitir oyunu bitir.
GG.
Sven'in canı fullendi. Vallahi Sven'in canı.